İnsan haklarıyla insandır. Murat Çalık serbest bırakılsın. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır.
Hasta mahpuslar eylemimizi Mehmet Murat Çalık için yapıyoruz. Beylikdüzü C H P'li Belediye Başkanı. Öncelikle şunu söylemek isterim ki coğrafyamızda ağır ceza mahkemelerinde en yoğun dosyalar bu tür dosyalardır ve hiç kimse tutuklu değildir. Biz dosyaların içeriğini bilmiyoruz ama eğer e, iddia edilen suçlarla bu insanlar tutuklandıysa tutuksuz yargılanmaları gerekir. Dayanak yapılan maddeler düşünüldüğünde bu bir yanı. Mehmet Murat Çalık halkın oylarıyla belediye başkanı seçilmiş bir insan. Tutuklu, hükümlü değil, bunun altını çizmek istiyoruz. Ee, Mehmet Murat Çalık için bir adli tıp raporuna ihtiyaç yok. Zaten kendisi bir kanser hastası, doktor, hastane raporlarıyla belgeli ve buna karar verecek tek bir hakim arıyoruz. Tek bir hakim. Adli tıbba olmadığı kadar görevler yükleniyor. Adli tıp bir resmi bilirkişilik kurumu. Bütünüyle siyasal iradeye bağlı bir kuruluş. Siyasal yöneticiler, siyasi akıl nasıl rapor isterse öyle rapor veriyor maalesef. Bunu tüm hasta mahpuslar için yaşıyoruz biz. Bugün Mehmet Murat Çalık için de yaşanıyor. Altını tekrar çiziyoruz. Mehmet Murat Çalık hükümlü değil. Hükümlü olsaydı cezasının ertelenmesi için adli tıp raporu alınmasını anlayabilirdik. Ama Mehmet Murat Çalık tutuklu ve hasta olduğunu belgeleyen raporlara göre e, savcının tahliye talebini kabul edip hakimin de tahliye kararı vermesi gerekir. Bu e, hukuk vicdanının hiçbir yerine sığan bir şey değil. Akıl dışı, vicdan dışı, hukuk dışı. Derhal Mehmet Murat Çalık'ın serbest bırakılmasını istiyoruz.
altı yüz doksan beşinci F oturmasında bu hafta halen İzmir iki nolu F tipi ceza infaz kurumunda tutulan ağır hasta mahpus Mehmet Murat Çalık'ın sağlık durumunu sizlerle paylaşacağız. Mehmet Murat Çalık tutuklandığı yirmi üç Mart'tan bu yana geçen dört aylık sürede yaklaşık on sekiz kilo kaybetmiş olmasına, tiroid ve kalp hastalıklarının ilerlediği, daha önce geçirdiği birer kanser türü olan akut lösemi, lenfoma hastalığının nüksetme ihtimalinin güçlendiği tespit edilmiş olmasına rağmen serbest bırakılmamakta, bu durum sağlığı yanında yaşamına da ağır tehdit oluşturmaktadır. Avukatlarının açıklamalarından elde edilen bilgiye göre Murat Çalık on dokuz Mart'ta İ B B'ye yönelik operasyon kapsamında gözaltına alındı ve yirmi üç Mart'ta ciddi sağlık Sorunları bilinmesine rağmen tutuklandı. Önce Silivri Kampüs Hapishanesi'ne konulan Çalık, ardından tedavisinin yürütüldüğü hastanelere, ailesine ve yargılanma bölgesine uzak olmasına rağmen İzmir İki Nolu F tipi Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildi. Çalık tutuklanmadan önce iki kere kanser tedavisi gördü. dört aylık tutukluluğu süresince on sekiz kilo kaybetti ve hastane, hapishane koşullarında kanserin tekrarlanması riskiyle karşı karşıya bulunuyor. Boynundaki kitle nedeniyle yirmi dört Haziran'da biyopsi yapılan ve dört Temmuz'da ameliyat edilen Çalık, ameliyatın ardından hapishaneye geri götürüldü. Ancak gelişen ani sağlık sorunları nedeniyle dokuz Temmuz e, hastaneye kaldırıldı ve koroner yoğun bakım servisine alındı. Yapılan anjiyo ardından yeniden hapishaneye götürüldü. Rahatsızlıklarının artması üzerine sevk edildiği İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan tetkiklerin ardından verilen sağlık kurulu raporunda akut myeloid lösemi ve mukoepidermoid karsinom tanısı konulduğu ve cezaevi koşullarında kalmasının lösemi nüksü ve hayatı tehdit edici enfeksiyon riskini artırabileceği belirtilmiş olmasına rağmen hapishanede tutulan Çalık için serbest bırakılması talebiyle avukatların tarafından üç defa başvuru yapıldı. Çalık nihayet on altı Temmuz günü İstanbul Adli Tıp Kurumu'na getirildi ve yapılan kısa bir değerlendirmenin ardından yine İzmir'e hapishaneye geri gönderildi. Katip Çelebi Üniversitesi Hastanesi Sağlık Kurulu'nun verdiği rapor yeterli görülmeyerek İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmesi süresince Çalık yalnızca sağlığa erişim haklarından mahrum bırakılmamış, ayrıca hastalıklarını kanıtlamak için şehir şehir, hastane hastane dolaştırılmıştır. Hastalığına rağmen tahliye edilmemesindeki hukuksuzluğu sürekli gerçekleştirilen cezaevi nakilleri ve hastane sevkleri izlemektedir. Tutuklu kaldığı her anın telafisi imkansız zararlara yol açacağı görülen Mehmet Murat Çalık zaman geçirilmeden serbest bırakılmalıdır. altı yüz doksan beşinci F oturması kapsamında hasta mahpus Mehmet Murat Çalık ve bütün hasta mahpusların sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz.